Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, sonsuz nimetler ihsan eden, bizleri mümin kullar olarak yaratan, yaşatan, rızık veren alemlerin Rabbi Yüce Mevlamıza hamd ediyor. Dinimizi bize en güzel bir şekilde öğreten, rehber olan, kılavuz olan, alemlere rahmet, iki cihan serveri sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyoruz. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti üzerimize olsun kıymetli kardeşlerim. Ne mutlu biz müminlere ki evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan mübarek Ramazan ayını idrak ediyoruz. Neredeyse son kısmına doğru hızla yaklaşıyoruz ki Kur'an'ın ifadesiyle sayılı günler çabucak geçiyor. Rabbim bu rahmet ve mağfiret ayından azami derecede istifade edenlerden eylesin. Bu mübarek ayın en güzel bir şekilde hissedildiği, sükunetin, sekinetin yaşandığı yerlerden biri de hiç şüphesiz aile yuvalarımızdır. Rabbim aile yuvalarımıza huzur ve saadet nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, sohbetimizi dinimizin aileye verdiği değer ve aile fertlerinin oluşturan eşlerin birbirlerine karşı görev ve sorumlulukları nelerdir? Bunları anlatmaya çalışacağız. Rabbim istifade edenlerden eylesin. Bize de hüsnü ifadelerle anlatabilmeyi nasip eylesin. Kardeşlerim, aile anne, baba ve çocuklardan oluşan en küçük toplum birimidir. Bu bakımdan aile toplumun temel taşı sayılmıştır. Dini bir kurum olarak aile ise Allah'ın emriyle birbirlerine eğilimli ve arzulu olarak yaratılan erkek ve kadını asil bir duygu ve heyecanla yakınlaştıran, nikah gibi ilahi bir izinle birleştiren, bedeni sükûna ve ruhu huzura erdiren hem neslin devamı, eğitilmesi ve korunması için bir vesile hem de kişiyi dince günah sayılan çeşitli kötülüklerden alıkoyan bir müessesedir aile.
Aile bir milleti millet yapan, milli ve manevi değerlerin, gelenek ve göreneklerin öğrenildiği bir okuldur. İnsanın başta yakın akrabasına karşı olmak üzere diğer insanlara, bütün canlı ve cansızlara ve Allah'a karşı görev ve sorumluluklarını ilk öğrendiği kültür ocağıdır aile. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın insanlığa en büyük ikramlarından biri aile fertlerinin gönüllerini mevedde denilen karşılıksız sevgi bağları ile birbirlerine sevdirmesidir. Kur'an-ı Kerim'de Rum suresinin 21. ayeti kerimesinde aile bağlarının adeta çimentosu hükmündeki bu sevgiye işaret edilerek Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنْفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً اِنَّ ف۪ي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Onlara ısınıp kaynaşasınız diye size kendi türünüzden eşler yaratıp aranızda sevgi ve şefkat duyguları yerleştirmesi onun varlığının delillerindendir. Doğrusu bunda iyi düşünen kimseler için dersler vardır buyuruyor Yüce Mevlamız. Demek ki kadın ve erkeğin birbirlerine karşı duydukları his, arzu, duygu ve meyiller sünnetullah gereğidir. Allahu Teala insana yaratılışındaki fıtrata uygun olarak bu duyguları vermiş, yalnız bu meyillerin tatmin yolunu da belli prensiplerle sınırlamıştır. Bu sınırlar Kur'an ve sünnete uygun bir nikah akdidir. İslam'a uygun olmayan evlenme, ilişkiler ve meyiller yasaklanmıştır. İslam dini aile yuvasını sağlam temellere oturtmak ve faziletli nesiller yetişmesine imkan sağlamak için meşru ölçüler içinde evlenmeyi emretmiştir. Buna karşılık her türlü gayrimeşru ilişkiyi ve iffetsizliği yasaklamıştır. Yüce Mevlamız Nur Suresi 32. ayetinde وَاَنْكِحُوا الْاَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَاِمَائِكُمْ اِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ وَاللّٰهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. Aranızdaki bekarları, kölelerinizden ve cariyelerinizden elverişli olanları evlendirin. Eğer bunlar fakir iseler Allah kendi lütfu ile onları zenginleştirir buyurmuştur.
Peygamber Efendimiz de "En nikahu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni." Nikah benim sünnetimdir. Kim benim sünnetimi terk ederse benden değildir buyurmuştur. Nikah yeryüzünün en asil hareketidir kardeşlerim. Çünkü yerde bir nikah akdi semayı harekete geçiriyor. Melekler birbirine haber veriyorlar. Ademoğlu nikah akdi gerçekleştirdi. Müjdeler olsun, istiğfarlar olsun diyerek arşı harekete geçiriyorlar. Nikah akdi aynı zamanda şeytanı deli eden bir harekettir. Çünkü şeytan bizi nikahsızlığa, evsizliğe, dolayısıyla felakete çağırır. Allah bizi nikaha, evliliğe, dolayısıyla saadete çağırır. Sahih bir nikahla kurulan aile her türlü kusuru, eksikliği, çirkinliği örten bir elbise gibidir. Rabbimiz Bakara 187. ayetinde öyle buyuruyor. Hunne libasul lekum ve entum libasul lehun. Onlar sizin için elbisedir, siz de onlar için elbisesiniz buyuruyor. Aile, inanan insanların yüreğindeki en büyük hasret olan cennetin dünyadaki yansımasıdır. Çünkü Adem aleyhisselam ile Havva annemiz aile hayatına cennette başladı. Onun için cennet içimizdeki bir cennet özlemi var her birimizde. Bu hasreti dindireceğimiz tek yer ailemizdir. Sevgili Peygamberimiz de o cenneti devam ettirmenin yollarını gösteriyor bize. Eğer bir evin temeli asil olan bir nikahla atılmış, muhabbet harcı ile yoğrulmuş, merhamet ile sıvanmış, adalet ile ayakta duruyorsa o ev cennet bahçelerinden bir bahçedir. Biz cennet evlerinden bir eve sahip olmak istiyorsak Rabbimizin bize yüklemiş olduğu sorumluluk bilinciyle hareket etmeliyiz. Değerli kardeşlerim, yine Allah'ın hikmetli emirlerinden biri de kişiyi aile bireylerine karşı sorumlu kılması ve ailenin varlığını devam etmesi için bazı kurallar koymasıdır. Bu hakikati de Tahrim Suresi 6. ayeti kerimesinden öğreniyoruz. Ya eyyühellezine amenu qu enfusekum ve ehlikum naran ve quduhen nasu vel hicarah. Yüce Mevlamız buyuruyor ki, ey iman edenler, kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. Cenab-ı Hak Tahrim Suresi 6. ayet-i kerimesinde müminlere önemli bir görev veriyor. Hem kendilerinin ve hem de aile fertlerinin cehenneme gitmelerine sebep olacak davranışlardan uzak durmalarını emrediyor.
Çünkü mümin kendinden sorumlu olduğu gibi ailesinden de sorumludur. Nitekim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kişilerin sorumluluklarını hatırlatırken şöyle buyurmuştur. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyyetih. Hepiniz birer çobansınız, sorumlusunuz ve hepiniz yönettiklerinizden mesulsünüz. Devlet başkanı sorumludur ve yönettiklerinden mesuldür. Evin beyi sorumludur ve yönettiklerinden mesuldür. Evin hanımı da sorumludur ve yönettiklerinden mesuldür. Köle de efendisinin malı üzerinde bir sorumludur ve yönettiklerinden mesuldür. Hazreti Ömer radıyallahu an, ey Allah'ın Resulü, kendimizi koruruz fakat ailemizi nasıl koruyabiliriz diye sordu. Peygamberimiz, Allah'ın sizi yasakladığı şeylerden onları sakındırırsınız ve Allah'ın size emrettiği şeyleri onlara emredersiniz. İşte bu onları korumak demektir buyurdu. Kadın ve erkek birbirinin hasmı değil, aksine birbirinin eksikliğini tamamlayan bir bütünün yarısını temsil ederler. Evlilik birliğinin devamı için karı kocanın birbirine sevgi, saygı ve hoşgörü ile davranması, iyi geçinmeleri, birbirinin şerefini zedeleyecek ve değerini düşürecek davranışlardan sakınmaları ve meşru isteklerini yerine getirmeleri her iki tarafın müşterek hak ve vecibeleri arasında yer alır. Çocukların bakım ve terbiyesi de ortak görevlerindendir. Bunun dışında karı kocanın evlilik birliğinden doğan ve hukuki niteliği ön plana çıkan bazı hak ve sorumlulukları söz konusudur. Ve bir taraf için hak olan diğer taraf için sorumluluk niteliği taşımaktadır. Kıymetli kardeşlerim, kocanın karısına karşı görevlerine baktığımız zaman erkek genel bir kural olarak ailenin büyüğü durumundadır. Kur'an'ın çeşitli ayetlerinde buna işaret edilmektedir. وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذ۪ي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلِلْرِجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ وَاللّٰهُ عَز۪يزٌ حَك۪يمٌ. Kadınların makul ve meşru ölçülerde ödevlerine denk hakları vardır. Erkeklerin ise onların üzerinde bir dereceleri mevcuttur. Allah izzet ve hikmet sahibidir buyurur Bakara 228. ayetinde.
Erkeklerin genel olarak kadınlardan bir derecelik hak fazlalığı nedir ve neye dayanmaktadır şeklinde bir soru akla gelebilir. Bu soruya cevap arayan eski müfessir ve müçtehitler dayanak olarak erkeğin fizik gücünü, güçlü iradesini ileri sürmüşlerdir. İrade gücü dahil olmak üzere kadınla erkeğin psikolojilerinde farkların bulunduğu inkar edilmemektedir. İki cinsin fizyolojik ve biyolojik yapıları da birbirinden farklıdır. İstisnaları bulunmakla beraber genellikle evin geçimini sağlamada ağır yük ve temel rol de erkeğe aittir. İşte bu temel ve değişmez farklılıklara dayalı olarak erkeğe bir derece fazla hak verilmiştir. Bu hak Nisa suresinin 34. ayetinde açıklanan koruma ve yönetme hakkıdır. Ayet-i kerimede buyuruluyor ki: "Er-ricalu kavvamûne alen-nisâi bimâ faddalallahu ba'dahum alâ ba'din ve bimâ enfekû min emvâlihim." Erkekler kadınların koruyup koruyucularıdırlar. Çünkü Allah insanların kimini kiminden üstün kılmıştır. Bir de erkekler ailenin geçimini temin etmek için kendi mallarından harcamaktadırlar. Bu ayetlerden anlaşıldığına göre ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin de erkek aile fertlerinin yöneticisidir diye buyurduğuna göre erkek aile ocağının yöneticisidir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kadın eşinin evinin ve çocuklarının yöneticisidir anlamındaki hadisinde de haber verildiği gibi kadının aile içinde yönetim sorumluluğu vardır. Aslında kadın ve erkek bir nevi görev taksimi yaparak aileyi yönetmektedirler. Esas olan aralarındaki dürüstlük ve samimiyettir. Bu ve benzeri ayetlerde dikkat çekilen diğer bir husus ise erkek kadını koruyup kollayıcısı, reisi ve büyüğü olarak onun ihtiyaçlarını temin etmek mecburiyetindedir. Bu konuda bilgi veren başka bir ayet şöyledir. وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ. Onların yani annelerin normal ölçülerde yiyecek ve giyeceklerini sağlamak da çocuk kendisinden olanın yani babanın borcudur. Bakara 233. ayet. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem erkeklerin kadınlar üzerinde hakları olduğu gibi kadınların da erkekler üzerinde hakları vardır buyurmuştur. Sahabeden biri Efendimiz'e bir hanımın eşinin üzerinde ne gibi hakları vardır ya Resulallah diye sorduğunda sevgili Peygamberimiz cevaben şöyle buyurmuştur.
Yediğin gibi ona yedirmen, giydiğin gibi ona giydirmen, onun yüzüne vurmaman, ona kötü söz söylememen ve onun yatağını terk etmen gerektiği zaman evin içinde terk etmen. Buna göre erkek aile fertlerinin olduğu gibi kadının da yeme, içme, giyinme, barınma, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçlarını temin etmek mecburiyetindedir. Aile reisi olarak erkeğin bunları temin etmek için çalışması insani bir görev ve dini bir sorumluluktur. Aynı zamanda erkeğin bunları temin etmek için çalışması dini açıdan ibadet olarak kabul edilmektedir. Sevgili Peygamberimiz de ailenin geçimi için çalışıp çabalamayı teşvik eder. O bir kimsenin ailesi için harcadığı parayı sevap getiren bir iyilik olarak değerlendirirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir adamın harcadığı paraların en değerlisi kendi aile fertleri için harcadığı paradır. Allah'ın rızasını gözeterek kendi ailenin ihtiyacı için harcadığın nafakadan, hatta yemek yerken eşinin ağzına verdiğin lokmadan bile mükafat göreceksin. Bu ayet ve hadislerden anlaşıldığına göre kıymetli kardeşlerim, erkeğin hanımına ve diğer aile bireylerine bakması, onlarla ilgilenmesi ve onların ihtiyaçlarını temin etmesi kendisi için sevap sayılmaktadır. Hatta insanın bu yoldaki harcamaları yaptığı harcamaların en hayırlısı olarak değerlendirilmektedir. Bu sadece erkek için de geçerli değildir. Kadın için de geçerlidir bu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kazandıklarını evine harcayan iki hanım için de hem sadaka hem de yakınlarına yardım etme sevabı kazanacaklarını bildirmiştir. Bu konuda sevgili Peygamberimizin hane-i saadetlerinden örnekler de vardır. Hazreti Hatice annemiz ticaretle uğraşır ve ailesi için her türlü desteği sağlardı. Bir erkeğin kendi hanımına bakmasının, onun ihtiyaçlarını temin etmesinin minneti de söz konusu olamaz. Çünkü bunlar onun asli görevlerindendir. Önemi nedeniyle Hazreti Peygamber Efendimiz insanın bakmakla yükümlü olduğu aile bireylerini ihmal etmesi günah olarak kendisine yeter diyerek insanın geçimini sağlamakla yükümlü olduğu kişileri ihmal etmesinin büyük bir günah olduğunu haber vermiştir.
Yüce Allah erkeklere hanımlarla hoş geçinin ve aşiruhunne bil ma'ruf demek suretiyle erkeğin hanımı ile iyi geçinmesini emretmektedir. Fahri kainat Efendimiz de iman bakımından en kamil olan müminler ahlakı en güzel olanlardır ve sizin en hayırlınız hanımına hayırlı olanınızdır diyerek eşine iyi davranarak ona hayırlı muamelelerde bulunan erkeklerin hayırlı insanlar olduğunu açıklamıştır. O erkeklerin hanımlarını dövmelerini yasaklamış ve hanımını döven erkeklerin hayırlı kimseler olmadıklarını söylemiştir. Hazreti Ayşe validemiz de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hiçbir eşini dövmediğini ve onlara el kaldırmadığını haber vermiştir. Bir gün Hazreti Ebu Bekir radıyallahu an Peygamberimizin kapısını çaldı. O sırada kendi kızı ve Peygamberimizin hanımı olan Hazreti Ayşe'nin sesini yükselttiğini, yani Peygamberimize bağırdığını işitti. İçeri girer girmez öfkeyle kızının üzerine yürüdü. Peygamberimiz araya girerek ona engel oldu. Hazreti Ebu Bekir çıkıp gitti. Peygamberimiz Ayşe'ye gördün mü seni babanın elinden kurtardım diyerek işi tatlıya bağladı. Birkaç gün sonra Hazreti Ebu Bekir tekrar geldi. Onları barış içinde görünce beni kavganıza kattığınız gibi barışınıza da dahil edin dedi. Peygamberimiz Efendimiz de ettik, ettik diyerek cevap verdi. Hazreti Ayşe annemize Hazreti Peygamber Efendimizin evinde ne yaptığı sorulunca ev halkına işlerinde yardım ederdi. Elbisesinin söküğünü diker veya yamar, ayakkabısını tamir ederdi. Ezanı işitince de namaza çıkardı buyurmuştur. Çok güzel konuşan Esma binti Yezid, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ilk biat eden Medineli hanımlardan biriydi. Hazreti Peygamber Efendimizin huzuruna çıkar, kadınların sormaya çekindikleri konuları ona rahatlıkla sorardı. Sevgili Peygamberimiz de Esma'yı takdir eder, utanma duygusunun dinlerini öğrenmeye engel olmadığını söyleyerek Medine hanımları överdi. Bir gün sahabe hanımlar onu sevgili Peygamberimize göndermişler. Esma onun huzuruna çıkıp şunları söyledi.
Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Ben sana kadınların elçisi olarak geldim. Allah seni bütün erkek ve kadınlara peygamber olarak göndermiştir. Biz sana ve senin Rabbine iman ettik. Kadın olduğumuz için eşimizin evinde oturur, ona eşlik yapar ve çocuklarını karnımızda taşırız. Erkekler ise cuma namazı kılmak, camiye ve cemaate gitmek, hastaları ziyaret etmek, cenazelerde bulunmak, birden fazla hacca gitmek gibi hususlarda bize üstünlük sağlamış bulunuyorlar. Bütün bunların en önemlisi ise Allah yolunda cihada çıkmaktır. Erkekler bu türlü görevler nedeniyle evden çıktıkları zaman kadınlar olarak biz onların mallarını koruruz, İplik eğirip onlara elbise yaparız, çocuklarını besleriz. Buna göre biz kadınlar erkeklerin bu ve benzeri konularda kazandıkları hayır ve sevaplara ortak olamaz mıyız? Esma'nın bu sözlerini pek beğenen sevgili Peygamberimiz ashabına dönerek, siz bir kadından din konusunda sorduğu bir soruda bundan daha güzel bir söz işittiniz mi diye sormuş. Sonra da Esma'ya dönerek ona şunları söylemiştir. Ey hanım, iyi anla ve seni buraya gönderen hanımlara da iyice anlat ki, bir kadının kocasıyla güzel geçinip onun hoşnutluğunu kazanması sevap bakımından o saydığın üstünlüklerin hepsine denktir. Peygamberimizin bu olayda anlattığı kadının kocasıyla güzel geçinip onun hoşnutluğunu kazanması olayı aile hayatının mutluluğunda son derece etkili olan bir faktördür. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hangi kadın kocasının hoşnutluğunu kazanarak vefat ederse Allah ondan razı olur buyurmuştur. Kıymetli kardeşlerim, sohbetimizin başında zikrettiğimiz Efendimizin hadisinde kadın kocasının evinde bir çoban konumundadır ve çobanlığından sorumludur buyuruluyor. Yani kadın kocasının malını, canını, neslini, namusunu korumak mecburiyetindedir. Ve bu konularda kocasına karşı herhangi bir hıyaneti olmamalıdır. Kocasının sırlarını ifşa etmek, bilinmesini istemediği şeyleri sağda solda anlatmak gibi kötü huyları var ise bunları terk etmelidir.
Bunun yanında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kadının kocasının uygun görmediği kimseleri evine almamasının gerektiğini de vurgulamıştır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde kadınlarla ilgili açıklamalarının bir bölümünde şöyle söylemiştir. Dikkat ediniz, sizin kadınlar üzerinde hakkınız, kadınlarınızın da sizin üzerinizde hakları vardır. Sizin onlar üzerindeki hakkınız, onların yataklarınıza ihanet etmemeleri ve sevmediğiniz kimseleri evinize almamalarına dikkat ediniz. Onların sizin üzerinizdeki hakkı ise giyecek ve yiyecek hususunda onları mahrum etmemenizdir. Aile mahrem bir kurumdur. Eşlerden her birinin mahremiyetin korunmasına özen göstermesi gerekir. Karı koca asla evlerinin sırlarını ifşa etmemelidirler. Sırrın ifşasını Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah katında sorumluluğu en büyük emanet olarak niteleyerek kişinin eşiyle birlikte olduktan sonra onun sırrını ifşa etmesi kıyamet gününde Allah katında sorumluluğu en büyük olan emanetlerdendir buyurur. Ailede mutluluğun devamı için dedikoduya sebep olan hareketlerden de kaçınmak gerekir değerli kardeşlerim. Peygamberimiz mescitte itikaftayken eşi Safiye annemiz gece kendisini ziyarete gelmişti. Hazreti Peygamber Efendimiz eşini eve uğurlamak için çıktığında iki kişiye rastladı. Bunlar Resulullah Efendimiz'e selam verip hızla yanından uzaklaşmaya başladılar. Peygamberimiz onlara, "Yavaş olun hele, yanımdaki bu kadın eşim Safiye'dir" dedi. O iki kişi, "Subhanallah, ya Resulallah niye böyle söylüyorsun?" diyerek Peygamberimizin böyle bir açıklama yapma gereği duymasına üzüldüler. Bunun üzerine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şeytan insanın içinde kanın dolaşması gibi dolaşır. Ben sizin gönüllerinize şeytanın benim hakkımda kötü bir düşünce düşürmesinden endişe ettim. Kıymetli kardeşlerim, karı kocanın karşılıklı görevleri birbirlerini tamamlayan bir bütün olarak değerlendirilmelidir.
Kadının eş olma görevini yerine getirmek suretiyle kendini kocasına beğendirmeye, ona güven vermeye çalışması, gerektiği gibi erkeğin de karşılıklı güven, saygı ve sevgiyi oluşturmak için çaba sarf etmesi icap eder. Çünkü evlilik karı kocanın karşılıklı saygı, sevgi, sadakat ve birbirlerine verecekleri güven ile yürür. Kısacası toplumun en küçük birimi ve temel yapı taşı olan aile kurumumuz sağlam bir yapıda olursa toplumumuz da sağlam olur. Bu bakımdan evliliklere çok dikkat edilmeli ve yuvalarımız sağlam esaslar üzerine kurulmalıdır. Her konuda olduğu gibi evlilik konusunda da bizlere en güzel örnek sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Peygamberimiz ailede sevgi ve saygıyı, merhameti, adaleti ve hoşgörüyü daima ön planda tutmuştur. Aile içinde kim daha üstün tartışmasını açmak aile varlığımız için en büyük tehlikedir. Müslüman erkek ve kadın asla böyle bir oyuna gelmemelidir. Aile birliğinin korunması için herkes üzerine düşen görevi yerine getirmelidir. Sohbetimizi Kur'an-ı Kerim'de Rahman'ın has kullarının yapmış olduğu şu dua ile bitirelim. Rabbena heb lena min ezvacina ve zurriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttakine imama. Ey Rabbimiz, bize mutluluk getirecek eşler ve çocuklar bahşet. Bizi günahtan sakınanlara öncü yap. Velhamdülillahi Rabbil alemin.